Herkese merhabalar, herkese selamlar. Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dördüncü üniteye geçiyoruz. İlk konumuz maddenin tanecikli yapısı. Bu dersimizde atomun yapısından ve atom modellerinden bahsedeceğiz. Oldukça basit bir konu. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bütün maddeler atomlardan oluşur. Atomu gördüğünüzde aklınıza maddeyi oluşturan en küçük yapı taşı gelecek. Atom iki kısımdan oluşuyor. Nedir bunlar? Çekirdek ve katman. Günümüzde artık katmanlardan kesin bir şekilde söz etmiyoruz. Ne diyoruz? Elektronların daha çok bulunduğu bölgeler diyoruz. Birazdan bunları ayrıntılı şekilde konuşacağız. Şimdi atomun merkezinde çekirdek var. Çekirdekte iki tane farklı tanecik var. Bunlardan biri proton, diğeri nötron. Unutmuyorsunuz, protonlar artı yüklü, nötronlar ise yüksüz taneciklerdir. Tekrarlıyorum, bakın şekli üzerinde bunları gösterelim. Atomun merkezinde çekirdek varmış. Burada protonlar ve nötronlar bulunuyormuş. Artı yüklü taneciklere ne diyormuşuz? Proton diyormuşuz. Yüksüz taneciklere ise nötron diyormuşuz. Bunlar çok önemli. Arkadaşlar protonun T harfinden artı yüklü olduğunu yakalayabilirsiniz. Nötrden aklınıza gelsin. Nötronlar ise nötr, yani yüksüz tanecikler. Bir de katmanlarda elektron adını verdiğimiz daha küçük tanecikler var. Bunlar çok hızlı bir şekilde dolanma hareketi yapıyor. Bunlar ise eksi yüklü tanecikler. Hemen bunu da yazalım. Bunlara da ne diyoruz? Elektron diyoruz. Bunlar katmanlarda çok seri bir şekilde dolanıp duruyorlar. Şöyle E harfinden eksi yüklü olduğunu yakalayabilirsiniz. Hemen seri bir şekilde bir daha tekrarlamış olalım. Çekirdekte proton ve nötron var. Protonlar artı yüklü, nötronlar yüksüz tanecikler. Burası çok önemli. Sorular buradan gelecek. Elektronlar ise katmanlarda dolanma hareketi yapıyor. Bunlar daha küçük tanecikler. Eksi yüklü olduğunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Buraya kadar problem var mı? Yok diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar protonun ve nötronun kütlesi yaklaşık olarak birbirine eşittir. Ve atomun kütlesini bu ikisi belirler. Çünkü elektronun kütlesi yok denecek kadar azdır. Yani elektronu ihmal edebiliriz. Tekrarlıyorum, atomun kütlesini belirleyen tanecikler neymiş? Proton ve nötronmuş. Yani çekirdek. Ağırlık burada. Elektronun kütlesi yok denecek kadar az. Bunu göz ardı edebilirsiniz. Fakat atomun hacmini gösteren şey aslında elektron. Bunu da ekleyelim. Yani kapladığı yeri elektron belirliyor. Fakat atomun kütlesini proton ve nötron belirlemiş oluyor. Proton, nötron çekirdekte, elektronlar katmanda. Eksik yok diye düşünüyorum. Diğer sayfaya uçuyorum.
Evet, bu kısımda geçmişten günümüze atom kavramından bahsedeceğiz. Gençler, atomla alakalı ortaya atılan ilk görüş Demokritus'a ait. Kendisi milattan önce dört yüzlerde yaşıyor. Ne diyor? Madde taneciklerden oluşmuştur diyor. Bu taneciklere bölünemez anlamına gelen atomos adını veriyor. Biz günümüzde atomun bölünebileceğini, parçalanabileceğini artık biliyoruz. Aynı zamanda şunu ekliyor. Bütün maddeler aynı atomlardan oluşmuştur diyor. Doğru mu? Tabii ki değil. Bu çok eski bir görüş. Teknolojinin gelişmesiyle artık daha doğru bilgilere sahibiz. Şimdi geldik John Dalton'a. Dalton önemli. Bakın ilk bilimsel çalışmayı yapıyor ve şu görüşü savunuyor. Diyor ki atomlar içi dolu parçalanamaz kürelerdir. Doğru mu? E tabii ki değil. Fakat yine de katkı sağlamış olduğunu eklemek durumundayız. Önemli bir görüşü var. Bugün hala geçerli. Elementler aynı cins atomlardan oluşur. Doğru mu? Tabii ki doğru. Bir elementin bütün atomları aynı cinstir. Ve aynı zamanda arkadaşlar şunu söylüyor. Farklı maddeler diyor, farklı tür atomlardan oluşur. Şimdi burada bir düzeltme yapmamız lazım. Farklı maddelerde farklı atomlar bulunabilir. Fakat ortak atomlar da bulunabilir. Bunu da ekliyorum. Diğer sayfaya uçuyorum. Evet, şimdi geldik Thomson modeline. Arkadaşlar Thomson'ı gördüğümüzde aklımıza üzümlü kek gelecek. Bu elektronu keşfediyor ve diyor ki eksi yüklü tanecikler yani negatif yükler atomun içine üzümler gibi dağılmıştır diyor. Aslında atom artı yüklerden oluşmuştur. Eksi yükler ise rastgele atomun içine böyle üzümler gibi dağılmıştır diyor. Ve elektronlar hareket etmez diyor. Doğru mu? Değil. Biz neyi biliyoruz? Elektronlar çok hızlı bir şekilde dolanma hareketi yapıyor. Bu şekilde dağılmış halde değiller arkadaşlar. Fakat elektronu keşfetmesi oldukça önemli. Thomson modelini gördüğümüzde aklımıza üzümlü kek gelecekmiş. Bu modelde elektronlar hareket etmez diyeceğiz. Rastgele dağıldığını söyleyeceğiz. Geldik Rutherford'a. Unutmuyorsunuz, Rutherford çekirdek kavramını ortaya koyan bilim insanı. Ne diyor? Atomun kütlesi merkezde bulunan çekirdekte toplanmıştır diyor. Ve arkadaşlar elektronlar yörüngelerde yer alır diyor. Bakın bu güneş sistemine benzetiliyor. Güneş sistemini gördüğünüzde hemen Rutherford'ı yapıştırın. Ve şunu ekliyor. Merkez ile yani çekirdek ile yörüngeler arasında büyük boşluklar vardır diyor. Tekrarlıyorum, Rutherford'ı gördüğümüzde aklımıza çekirdek kavramı gelecek. Elektronların yörüngelerde yer aldığını söyleyeceğiz. Güneş sistemiyle bunu bağdaştıracağız. Bunu da iyi bir şekilde kaptığınızı düşünüyorum. Diğer sayfaya geçiyorum. Sırada Bohr atom modeli var. Biraz daha sağlam bir model.
Arkadaşlar Bohr diyor ki tamam bir çekirdek var, elektronlar bunun etrafında dolaşıyor. Fakat diyor bunlar kafalarına göre dolaşamaz. Elektronlar diyor çekirdeğin etrafında belirli katmanlarda dolaşır diyor. Kaç tane katman var? yedi tane katman var diyor ve her katmanda ancak belirli sayıda elektron bulunabilir diyor. Mesela birinci katmanda en fazla iki, ikincisinde en fazla sekiz tane elektron yer alabilir diyor. Bu da Bohr atom modelinin görüşü. Tekrarlayalım. Elektronlar belirli katmanlarda dolaşır ve ancak belli sayıda elektron bulunabilir bu katmanlarda. Bu kadar basit. Geldik modern atom teorisine. Burası önemli. Arkamıza yaslandık, dikkatimizi topladık. Günümüzde geçerli olan model modern atom teorisidir gençler. Bu teoriye göre çekirdekte protonlar ve nötronlar var. Bunlar atomun temel kütlesini oluşturuyor. Elektronlar nerede? Bunlar yine çok hızlı bir şekilde dolanma hareketi yapıyor. Fakat Bohr atom modelinden farkı şu. Elektronların bulunduğu katmanlardan söz edemiyoruz. Çünkü bunlar çok hızlı. Dolayısıyla arkadaşlar ancak bulunma ihtimallerinin yüksek olduğu yerlerden bahsedebiliyoruz. İşte buraya ne diyoruz? Elektron bulutu diyoruz. Yani kesin bir şekilde yukarıda gördüğünüz gibi katmanlardan söz etmek mümkün değil. Ancak elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu yerler varmış. Buraya da ne diyormuşuz? Elektron bulutu diyormuşuz. Modern atom teorisi birçok bilim insanının katkısıyla ortaya konmuş bir teori. Bunu da eklemiş olalım. Evet, son başlığımıza geçiyoruz. Molekülden bahsedeceğiz ve ardından soru çözümüyle devam edeceğiz. Arkadaşlar, atomların bir araya gelerek oluşturduğu gruplara, kümelere ne diyoruz? Molekül diyoruz. Bir molekülde en az iki tane atom bulunur. Unutmuyorsunuz, moleküller aynı veya farklı cins atomlardan oluşabilir. Şimdi alttaki etkinlikle net bir şekilde kavrayacaksınız. Burada gördüğümüz yuvarlaklar atomu temsil ediyor. Şöyle sol tarafa baktığınızda neyi fark ediyorsunuz? Bakın burada iki tane atom var. Bunlar bir araya gelmiş bir molekül oluşturmuşlar. Atomlar aynı mı? Aynı. O zaman diyeceğim ki bu aynı cins atomlardan oluşan bir molekül. Aynı şekilde yandakine bakın. üç tane kırmızı atom bir araya gelmiş bir molekül oluşturmuş. Bütün atomlar aynı mı? Evet. O zaman ne diyoruz? Bu da yine aynı cins atomlardan oluşan molekül diyoruz. Fakat bir sağına baktığınızda neyi fark ediyorsunuz? Bir tane pembe bir de sarı atom var. Bunlar farklı atomlar. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. Farklı atomlar da bir araya gelerek yine bir molekül oluşturabilirler. Aynı şekilde yeşil, gri, mavi. Farklı atomlar bir araya gelmiş, birbirine bağlanmış bir küme oluşturmuş. Bu da yine bir molekül oluyor. Bunlar için de ne diyoruz? Farklı cins atomlardan oluşan moleküller diyoruz. Şimdi atom sayısıyla devam ediyorum. Öncelikle şunu konuşacağız. Buradaki atom sayısı kaç? Bakın bir tane mavi burada, bir de burada. Kaç tane atom var? İki tane atom var. Kaptınız mı?
Atom çeşidi sayısı, yani kaç farklı atom var? Hepsi aynı mı? Aynı. O zaman diyeceğim ki burada bir çeşit atom var. O da mavi atom. Kaptınız değil mi? Molekül sayısı. Arkadaşlar bu bir grup mu? Evet, bu bir atom grubu. Yani bir küme oluşmuş. İşte iki tane atom bir araya gelmiş ve bir molekül oluşturmuş. O zaman burada kaç tane molekül var? Bir tane grup var. Yani bir tane molekül var diyeceksiniz. Atomla karıştırmayacaksınız. Yandakine baktık. Şimdi atom sayısıyla başlıyorum. Tek tek say. bir atom, iki atom, üç atom, dört, beş, altı atom. altı tane atom gördünüz. Güzel. Atom çeşidi sayısı. Kaç farklı atom var? Burada kırmızının dışında atom var mı? Yok. Bütün atomlar aynı. Yani bir çeşit atom görüyoruz. Kaptık mı? Geldik molekül sayısına. Bakın bu bir grup, yani bir molekül. Aynı şekilde bu bir tane grup, yani bir tane molekül. Şunu söyleyebilirsin. Bir molekülde bir, iki, üç tane atom var. üç tane atomun bir araya gelmesiyle oluşmuş bir molekül. Burada kaç tane küme var? iki tane. Yani iki tane molekül olduğunu söyleyebiliyoruz. Üçüncüsündeyiz arkadaşlar. Atom sayısıyla başlayalım. Tek tek sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane atom gördük. Atom çeşidi sayısı pembe ve sarı olmak üzere iki çeşit atom var. Yani hepsini saymaya gerek yok. Çeşitten bahsettiğinde kaç farklı atom var ona bakacaksın. Sarı var, pembe var. Yani iki çeşit atom var. Sırada molekül sayısı var. Burada kümelere bakacaksın. Bakın şu iki atom bir araya gelmiş bir molekül oluşturmuş bir. Aynı şekilde ikinci molekülümüz ve aynı şekilde üçüncü molekülümüz. Burada kaç tane molekül var? Üç tane molekül var. Molekülleri küme, grup gibi düşünebilirsiniz. Son örnekteyim. Atom sayısı sorulmuş. Yeşil bir, gri iki, mavi üç. üç tane atom var. Atom çeşidi sayısı yeşil, gri, mavi. üç farklı atom var. Yani burada üç çeşit atom var. Hepsi birbirinden farklı. Süper. Son boşluktayız. Molekül sayısı. Burada kaç tane grup var gençler? Bir tane grup var. Yani üç tane atom bir araya gelmiş, bir tane küme oluşturmuş. Yani bir tane molekül oluşturmuş. Demek ki bu bir tane moleküldür. Bu kadar basit. Evet, konumuz bitmiştir. Örnek soru çözümleriyle şöyle konuştuklarımızı bir toparlayalım. Birinci sorumuza baktık. Aşağıda atom kavramı ile ilgili çalışmalar yapan bazı bilim insanları verilmiş. Aşağıdaki görüşlerden hangisi verilen bilim insanlarından herhangi birine ait değildir diye bizlere sorulmuş. Teker teker bakalım. A'ya baktığınızda elektronlar çekirdeğin etrafında belirli katmanlarda dolanır. Şimdi bakın, belirli katmanlardan bahseden kimdi? Tabii ki Bohr'du. Hemen bunu A ile eşleştirdim. A'yı uçurdum. Geldik B'ye. Negatif yükler atomun içinde rastgele dağılmıştır. Yani üzümler gibi. Ve ne demişti arkadaşlar? Elektronlar hareket etmez demişti. Tabii ki bu da Thomson olacak. Bunu da B ile eşleştirdik. Hemen B'yi de uçurduk.
Atomlar içi dolu parçalanamaz berk kürelerdir. Tabii ki Dalton olacak gençler. Yukarıda verilmemiş. Bu yüzden cevabımız C olacak. Atom modeli güneş sistemiyle benzerlik gösterir. Kim bu? Rutherford. Bunun için de D diyoruz. Cevabımız C seçeneği oluyor. Gelsin yeni soru. Şekilde bizlere bir molekül modeli verilmiş. Bu molekül ile ilgili hangi ifadeler doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktım. Farklı cins atomlardan oluşmuştur. Doğru mu? Doğru. Görüyorsun sarı var, kırmızı var, mavi var. Bunların hepsi farklı atomlar. Aynı atom olsaydı bütün atomların rengi birbirinin aynısı olacaktı. Hepsi aynı boyda olacaktı. Geldik ikiye. Toplam beş tane atom bulunur. Sayalım. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu da beş. Gördüğünüz gibi beş tane atom bulunuyor. İfade doğru oldu. İki farklı cins atom içerir demiş, yanlış. Çünkü kırmızı var, sarı var ve mavi var. Yani gördüğünüz gibi üç çeşit atomdan bahsedebiliriz. Bu iki dediği için yanlış oldu. üç olmalıydı. üçü uçurduk. Cevap bir iki yani B seçeneği oldu. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle beraber maddenin tanecikli yapısı konusunu işledik. Örnek soru çözümleriyle konuyu kavramanızı sağladık. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.